Bismillahirrahmanirrahim. İsra ve Miraç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın izniyle yapmış olduğu mucizevi bir yolculuk. Hicretten yaklaşık bir yıl önce çok zor bir dönemlerde gerçekleştirmiştir. Halkından görmüş olduğu eziyetler ve hakaretler, boykot yıllarında yaşadığı sıkıntılı günlerdir. Bütün bu zorlu günlerin ardından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mekke'den Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya Burak adlı bir nurdan bir binek vesilesi ile götürülmüştür. Mescid-i Aksa'dan Miraç'a, göklere yükselmiştir. Cebrail aleyhisselam vesilesiyle. Cebrail aleyhisselam vesilesiyle yedi kat semaya yükselmiştir. Her katında bir peygamber. Birinci kat semada Hazreti Adem ile karşılaşmıştır. Sağında cennetlikler, solunda cehennemlikler. Peygamber Efendimiz ikinci kat semada Hazreti Yahya ve Hazreti İsa ile karşılaştı. Üçüncü kat semada ise Hazreti Yusuf Aleyhisselam ile karşılaştı. Güzelliğinin yarısı ona verilmişti. Dördüncü kat semada ise Hazreti İdris Aleyhisselam ile karşılaştı. Beşinci kat semada ise Hazreti Harun ile karşılaştı. Altıncı kat semada ise Hazreti Musa Aleyhisselam ile karşılaştı. Yedinci kat semada ise Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile karşılaştı. Karşılaştı ve selamlaştı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Cebrail Aleyhisselam Sidretül Münteha yedinci kat semanın sonuna geldiler. Bundan ötesine Cebrail Aleyhisselam bile geçemedi. Peygamberimiz tek geçebildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada Allah'ın huzuruna kabul edildi. Biz ümmetine üç tane müjde hediye verildi. Birincisi namaz. Önce elli vakitti. İkincisi Bakara suresinin son iki ay ayeti. Üçüncüsü şirk koşmayanların affedileceğinin müjdesiydi. Miraç'tan dönüşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı gece müşrikler bu olaya inanamamıştı. Ama Hazreti Ebubekir hiç tereddüt bile etmedi. O söylüyorsa doğru söylüyor dedi. Bu sebeple Hazreti Ebubekir'e Sıddık denildi.